Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Modelimizi istediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz bir model. Şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. 3 numara, 3,5 numara, pardon 3,5 numara şiş tercih ettim. Modelimizin ilmek sayısı 4, 4 katları, sonuna da 2 tane ilmek atacağız. Bir model 4 ilmekten oluşuyor. Sağına da ve sonuna birer ilmek atarak modelimize geçiş yapacağız. Hazırsak modelimize geçiyorum. Ben şöyle ilmeklerimi attım. Bildiğiniz bir teknikle ilmeklerinizi attıktan sonra lastikten sonra şöyle bir sıra ters örgü örelim ve ön yüze geçelim. Modelimin şu an arka yüzündeyim. Lastikten sonra bir sıra ters örgü örüyoruz. Bu modelimize dahil değil. Modelimiz normalde iki sırada bir kendini yeniliyor ama kaydırmalı bir model. İkinci modelimizi kurarken kaydırma yaparak kuracağız. Örmesi kolay, zevkli bir model. Bir sıra tersimi ördüm ve o modelimin ön yüzüne geçtim. Şimdi şöyle 4 model üzerine modeli yapacağız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilk ilmeğimi düz örüyorum. Düz ördüm. İlmeğimi çıkarmadım. Yanındaki ilmeğimle beraber ikisini tekrar bir kere daha örüyorum. Bakın şişimden çıkarmıyorum. Her ikisi de şişimde bekliyor. Üçüncü ilmeğimi de arkasından alıyorum. Üçüncü ilmeğimi de ördüm. Şişimde bekletiyorum. En son dördüncü ilmeğimi de düz ördüm. Dörde tamamladım ilmeklerimi. Bakın her ikisinde de 4 burada, 4 de burada ilmeğimiz var. Ve şişimden çıkardım. Bunun tekrarını yapacağız. Bir ilmek düz ördüm. Şişimde beklettim. İkinci ilmek düz ördüm. Şişimde beklettim. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Şişimde beklettim. Dördüncü ilmeğimi düz ördüm. Şişimde beklettim. Ve tekrar ediyoruz aynı şekilde. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm ve şişimden hiçbirini çıkarmadım. En son ilmeğimi de düz ördüm.
Ve şişimden çıkardım. Tekrar yapıyorum. Bir ilmek düz, ikinci ilmek düz, üçüncü ilmek düz, en son ilmeğimde düz ördüm. Şişimden çıkarıp son ilmeğimi örerek bakın modelimizin ilk sırasını yaptık. Modelimin arka sırasında ilmeklerimizi ters örgü öreceğiz. Bütün ilmeklerimiz ters örgü. Şimdi bir modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelimizi kurarken kaydırma yapacağız. Şimdi baştan iki ilmek düz öreceğiz. Şu ortadaki 4 tane ilmeğimizi şeklini vereceğiz. Hemen yapalım. Baştaki ilmeğimi düz örmeden aldım ve ikinci ilmeğimi düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğimi düz ördüm. İki ilmek düz ördükten sonra aynı işlemi yapıyoruz. Bir ilmek düz. Arkadaki ilmek düz. Üçüncü ilmeğim düz. En sondaki ilmeğim düz. Hepsini de çıkardım şişimden. Tekrar bir düz, iki düz, 3 düz, 4 düz. Bir ilmek düz, arkadaki ilmeğim düz, bir sonraki ilmeğim düz, üçüncü ilmeğim düz, dördüncü ilmeğim düz. Sonunda da iki ilmeğimiz düz olacak. 1, 2 ilmeğim düz ördüm ve kenar ilmeğim. Bu şekilde bakın modeli ortada kaydırarak kurduk. Sağında ve solunda iki tane düz ördük. Arka sırada ilmeklerimizin hepsi ters. Arka sırada her zaman ters örgü öreceğiz modelimizde.
Ve bir modeli tamamladık. Şimdi ikinci modelimizi şöyle başına göstereceğim. Altta nasıl başlamıştık? Bir düz, iki düz, 3 düz, 4 düz. Tekrar yapıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlıyorum. Arkadan da ters örgü öreceğiz ve kaydırmasını yapacağız. Tamamlayacağım. Ters örüp geliyorum. Şimdi tersinden örerek tamamladım ve ikinci modelimizi kaydırmasını yapacağız. Önce iki ilmeğim düz, iki düz ördükten sonra modeli şekil veriyoruz. Bir düz, iki düz, üçüncü düz ve en sondaki dördüncü düzümüzde alıyorum. Ve bu şekilde modelimize kaydırma yaparak kurmuş oluyoruz. Sonunda da iki tane ilmeğimiz olacak. Bunu da şaşırmayın. Şöyle sonunu göstereyim burada. Son 1, 2 ve kenar ilmeğim. Bakın iki başında, iki de sonunda yaptık. Arkasından da ters örerek tekrar burada yaptığımız işlemi yaparak modelimizi büyüteceğiz. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Bakın modelimiz oldukça güzel duran bir model. Çok şık duruyor. Bakın bakar mısınız? Arkası da bu şekilde. Özellikle şöyle yakadan başlamalı yelekleriniz de çok güzel durur. Örmesi çok kolay. Hep düz örgüden oluşan bir model.
İster yetişkin örgülerinizde, ister bebek örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz bu güzel modelimizi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.